Uçurumun kenarındayım Hızır. Ulu Dilber Kalesi Burcu'nda. Muhteşem belaya nazır. Topukların boşluğun avucunda. Derin yer adımı çağırır. Dikilim parmaklarımın ucunda. Bir gamzelik rüzgar yetecek. Hayt beni haytecek. Uçurumun kenarındayım Hızır. Civan hazır, divan hazır, ferman hazır, kurban hazır. Uçurumun kenarındayım Hızır. Güzelliğin zulme çaldığı sınır başım döner, beynim bunanır. El etmez, gel etmez, gülcem uzaktan dolanır. Uçurumun kenarındayım Hızır, gülce bir davet, mecaz değil, maraz değil, gülce bir afet. Peri değil, huri değil, gülce beyaz sihir, gülce ölümcül naz, buram buram zehir, yeryüzünde infaz. Bir gamzelik rüzgar yetecek, haytti beni haytecek, güzelliğin zülm'e çaldığı sınır, Uçurumun kenarındayım Hızır. Ben fakir, en hakir, bin taksir. Ateşten, kalleşten, mızrakla gürzden, Dabbetül arzdan, deccalden, yedi düvelden. Korku nedir bilmeyen ben. Tir tir tit diyorum Gülce'den. Ödüm patlıyor Gülce'ye bakmaktan. Nutkum tutuluyor, ürperiyorum. Saniyeler gözlerimde birer can. Her saniyede bir can veriyorum.